Gene amına.
Ha.
Bu yarağı yanında niye getirdin amına koyayım?
<laughs> Ya ne yapacaktım?
Oğlum ya.
Oğlum yapıştı bok gibi çıkmıyor ya. Ne yapayım?
Ne demek yapıştı bok gibi çıkmıyor amına koyayım. Getirme artık şunu.
Kazıyamıyorum. Yapıştı bok gibi çıkmıyor.
E desene siktir git diye.
Yanıma gelip duruyor. Ne yapayım? Ya siktir git denir mi adama koskoca senyor? Çok ayıp ya. Dediğin lafa bak.
Lan tamam da sivildesin şu anda.
Hayır abi arkadaş
Bugün abisini satan yarın götünü verir Hüseyin. Bu işler böyledir biliyorsun değil mi?
arkadaş bak arkadaşı falan yok. Adama kol kanat germemiz lazım. Koskoca senyor. Yani gelme mi diyeyim?
Ya
Lan onun annesi ben miyim?
Ayıp.
Niye ben ona kol kanat geriyorum?
abisi için bir mesleği bırakıp yanına gelmiyor.
Abi hayır hayır.
Abisini satan götünü verir.
Abisini sikeyim. 2 dakika susar mısın Dominik'cim? Sesin geliyor. Çenenin bağına sıçayım.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan abinle göt?
Yani adama ben git diyemem yani mecbur.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gelecek yani yapacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeyim mi yalnız?
Söyle.
Yani tek bir şartla gelebilir.
Siktir git hadi. Hadi
<laughs> Gel
Ya bir siktir git.
siktir git.
gel.
Hadi hadi.
<laughs> Lafım bitmedi <laughs> amına koydum.
Hadi siktir git hadi.
Lafım bitmedi.